Verb üçler.
Modal have verb üçler.
Özellikle, özellikle Özellikle modal'da şunlara dikkat etmenizi isterim.
Özellikle bunların hepsi past'tır. Özellikle modal'da şunlara dikkat etmenizi isterim.
Could have verb üç.
Could have verb üç.
Burası önemli.
Burası önemli.
Ya da couldn't have verb üç.
Ya da couldn't have verb üç.
İstese de, yapamaz vurgusu.
İstese de yapamaz vurgusu.
Şimdi ebilirdi.
Şimdi ebilirdi.
Yapabilirdi.
Yapabilirdi.
Ama yapmadı.
Ama yapmadı.
Şeklinde gelebilir.
Şeklinde gelebilir.
Onun dışında, mış olamaz.
Onun dışında Mış olamaz.
Yapmış olamaz şeklinde bir imkansızlığa da vurgu yapabilir.
Yapmış olamaz şeklinde bir imkansızlığa da vurgu yapabilir.
Biz ne derdik? Eğer ki cümlelerde var olan bir şeyi yok sayıyorsak, without, but for, eğer olmasaydı, yardımlar olmasaydı, işte eşinin destekleri olmasaydı, istese de Nobel'i alamazdı, Couldn't have verb üç.
Biz ne derdik? Eğer ki cümlelerde var olan bir şeyi yok sayıyorsak, without, but for, eğer olmasaydı, yardımlar olmasaydı, işte eşinin destekleri olmasaydı, istese de Nobel'i alamazdı. Couldn't have verb üç.
Bunları gördüğümüzde, aklınıza direkt ne gelsin?
Bunları gördüğümüzde aklınıza direkt ne gelsin?
Would'lu yapı, would have verb üç, wouldn't have verb üç de olabilir, verb üç de olabilir, ve couldn't have verb üç.
Would'lu yapı, would have verb üç olabilir, ve couldn't have verb üç. İstese de istese de yapamazdı yapıları gelsin.
Yapamazdı yapıları gelsin. Özellikle buna dikkat edelim.
Özellikle buna dikkat edelim.
Should'da ne var?
Should'da ne var? Should have verb üçte de bir pişmanlık durumu söz konusu.
Should have bir pişmanlık durumu söz konusu. Should have verb üç.
Should have verb üç.
Yapmalıydı ama yapmadı.
Yapmalıydı ama yapmadı.
Yapmalıydı, olmalıydı, ama ama yapmadı şeklinde bir sonuç veren bir durum söz konusu.
Yapmalıydı, olmalıydı yapmadı şeklinde, bir sonuç veren bir durum söz konusu. Buraya da dikkat etmem lazım.
Buraya da dikkat etmem lazım.
Özellikle could have verb üçte geçmiş ihtimale dair şuraya da bir vurgu yapalım.
Özellikle could have verb üçte geçmiş ihtimale dair şuraya da bir vurgu yapalım.
Geçmiş ihtimalden bahsediyorsak, önceliğimiz her zaman may, might ve must have verb üç olsun.
Geçmiş ihtimalden bahsediyorsak önceliğimiz her zaman may, might ve must have verb üç olsun.
Yani mış olabilir, mış olmalı, must have verb üçün neyi yoktur?
Yani mış olabilir, mış olmalı. Must have verb üçün neyi yoktur?
Asla ve asla zorundalık anlamı yoktur.
Asla ve asla zorundalık anlamı yoktur.
Bu her zaman kesin kesin mış olmalı.
Bu her zaman mış olmalı. Bu eylemi kesin yapmış olmalı vurgusu veriyor.
Bu eylemi kesin yapmış olmalı vurgusu veriyor.
Peki, could'la ilgili bir istisna kuralımız var.
Peki, could'la ilgili bir istisna kuralımız var.
Cümleye baktın, geçmiş ihtimal arıyorsun.
Cümleye baktın, geçmiş ihtimal arıyorsun.
Ama cümlede geçmiş ihtimal veren bunların hiçbiri yok.
Ama cümlede geçmiş ihtimal veren bunların hiçbiri yok.
May have verb üç, might have verb must have verb yok.
May have verb üç, might have verb üç, must have verb üç yok.
O zaman, o zaman geçmiş ihtimal olarak ben neyi de kullanabilirim?
Geçmiş ihtimal olarak ben neyi de kullanabilirim? Geçmiş ihtimal olarak could have, verb üç yapısını da kullanabilirim.
Geçmiş ihtimal olarak could have verb üç yapısını da kullanabilirim.
Bu da mış olabilir şeklinde çekimlenir.
Bu da mış olabilir şeklinde çekimlenir.
Ama bu geçmiş ihtimalde önceliğim her zaman buraya yazdıklarım, bunlar olmazsa eğer ben nereye giderim?
Ama bu geçmiş ihtimalde önceliğim her zaman buraya yazdıklarım, bunlar olmazsa eğer ben nereye giderim?
Could have verb üçün mış olabilir ihtimaline gidebilirim.
Could have verb üçün mış olabilir ihtimaline gidebilirim.
Verb üçler.